Arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Yine bir yoldayız. Yine Mersin'e doğru gidiyoruz. Bayram sebebiyle, Kurban Bayramı sebebiyle. Şu anda aracımız %99, %100 diyebiliriz. %100 şekilde şarjımız şu anda var. Bugün bir deneme yapmak istiyorum. Normalde biliyorsunuz sürekli 140 ile 150 ile gidiyorum. Yani normal paralı yollarda, devlete ait olmayan yollarda. Bugün bir deneme yapacağım. Bu son yeni kasa SR'ın gelmesinden sonra full 130 ile gideceğim. Çünkü izlediğim videoların hepsinde arkadaşlar 110, 120, 130 gidiyorlar. Bir kıyaslama yapmak için acaba performans mı yoksa burada mantık mı gibi biliyorsunuz bir soru var. Çünkü bu aracın ÖTV'si de yüksek. Long range benim aracım 4x4. Kayağa gittiğim için 4x4 bana lazım oluyor. Ama yine de böyle belki bir yeni kasaya geçmek gibi bir planım da olabilir, bilmiyorum. Onu değerlendirmek için de şimdi buradan Niğde otobanından şöyle göstereyim size. Bakın, toplamda 291 kilometre gideceksin ve %25 şarjın kalacak diyor. 130 ile gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen dakikalarda güncellemeleri yapacağım. Hani bu videonun çok uzun bir video olmasını istemiyorum. O yüzden sadece bayramda şarj şöyle oluyor mu bilmiyorum. Ona bakacağız vesaire vesaire. Saat 16.14 şu anda gördüğünüz üzere. Saat işte 18.42'de şarj istasyonunda olacağız. Yüksek ihtimalle 20 dakika ya da 25 dakikalık bir şarjla gideceğimiz yere gidebileceğiz. Güncellemeleri tekrardan veriyor olacağım. İlk 50 kilometrenin şeyini vereyim, 55 kilometrenin bilgilerini. Bakın 17.4 kilowatt yakmışız. Evden buraya kadar 55 kilometre oldu. 241 kilometre daha gideceğiz. İçinde de %21 kalacak diyor. Bu 22 oluyor, 23 oluyor, 21 oluyor. Buralarda değişiyor. Yüksek ihtimalle işte ortalama 250, 40 buradan, 55'te buradan 295, 300 kilometre. İçinde de bir 100-110 kilometre kalacak. Bir 400 kilometrelik araba 130 kilometre hızlarla bir yol gidebileceğini bu şartlarda, bu hava durumunda söyleyebiliyor. 130 kilometre ile 400 kilometre yol gayet güzel. Bir de arkadaşlar her zaman söylüyorum, bu Ankara Niğde otobanı olabilecek en kötü otobanlardan bir tanesi. Konum olarak söylüyorum. Yol çok güzel ama rüzgarı ayrı, ondan sonra sürekli yolun dönmesi, inişler, çıkışlar vesaire arabanın menzilini deneyebilmek için gerçekten çok iyi bir yer diyebilirim.
Normalde 350. kilometrede şey var. Yanlış olmasın, Basmaklar'dı galiba adı. Oraya da gidebilirdim bu arabayla. Ama ben hani riske atmak istemiyorum. Çünkü hani her yerde istasyon var. Ama bu gittiğim istasyonla Basmaklar arasında bir istasyon yok. O yüzden de bu hızlarla, 130 kilometre hızlarla şey yapıyoruz. Bu yolumuzu devam ediyoruz. Bir de işte gördüğünüz gibi sinyal vermemize rağmen böyle yardırcanlar var. Bunlar da ayrı. En az 160-170'te gidiyorlar şu anda. Ama bu yolda şu anda radar falan yok. O yüzden kimse radar yazmıyor. Bu arada benim videolarımı izleyenler bilir. Her zaman 140-150 ile giderim. Gerçekten şu an zor dayanıyorum. Bir test yapıyorum sadece şu anda. Videonun başında söylediğim gibi yeni kasa standart range'e geçmeye değer mi değmez mi gibi düşünüyorum. Onu test ediyorum. Zaten söylediğim gibi yine kayak vesaire o tarz işlere 4 çeker ihtiyacım olduğu için benim için bu araba okey. Şu anda MTV'sini ödemekte de herhangi bir sıkıntım yok. O yüzden de bu denemeyi yapıyorum. Zor dayanıyorum. O yüzden kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizden gelecek bütün geri bildirimlerde yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni kasa alanlar vesaire. Araçların birbiriyle kıyaslaması için de herkese bilgi vermiş oluruz. Arkadaşlar şimdi şarjdan bu yana 101.4 kilometre geldik. Gördüğünüz gibi değerlerde hiç değişme yok. Yani 176, 177 oralarda dolanıyor. 50. kilometre 174'tü burası. 193 kilometre yolumuz kaldı. 101 kilometre, yani 102 kilometre geldik. Yani hala araba %21 şarj kaldığında 300 kilometre yol gideceğini söylüyor. O yüzden de hala totalde 100'dan 100'e 400 kilometrelik yolu gidebileceğini kendi taahhüt ediyor. Hala devam ediyor bu süreç. Yani bu yolda, bu hızlarda bunu denemek benim için çok iyi oldu. Özellikle dediğim gibi yeni nesil standart range gelmişken hani araba güzel. Gerçekten şimdi standart range ile ilgili birkaç şeyimle bilgiden ziyade bir fikrimi paylaşayım. Şimdi arabayı çok güzel yapmışlar dışını. Ön taraf hani standart diğer tip arabalara dönüşmüş. İşte byd gibi, diğer Çin malı ürün arabalar gibi ya da EQS'in ya da EQE'nin ön tarafı gibi böyle aşağıya doğru kıvrılan bir yapı var. O yüzden ön tarafı çok böyle cezbetmedi. Ama arka tarafını çok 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 beğendim. Arabanın çok açık bir şekilde söyleyebilirim.
Hani keşke o fiyatlara, yani şu anki satılan arkadan itişli uzun menzil fiyatına 4 çeker uzun menzilli, yani benim arabanınki gibi 75 kW bataryalık NMC pilli olan satılsa gerçekten ben o arabayı almayı düşünürdüm yani. Ama şu anda standart range'e geçmek gibi, kısa menzilli bir araca geçmek gibi bir şeyim yok gibi görünüyor. En azından şimdilik planlar değişebilir. Yani Türkiye'de biliyorsunuz her an her şey değişebiliyor. Benim aracım videolardan görüyorsunuz zaten. Dışı siyah, içi beyaz. İçinin beyaz olması da beni ayrıca mutlu ediyor. İçi beyaz olmadan almak zorunda kalabilirim envanterden gelen cihazlardan, araçlardan dolayı. Yani dediğim gibi araba çok güzel yapılmış. Birkaç tane ekstra özellik eklenmiş. Özellikle kameraları çok iyi. Mesela bakın ben şu anda sağ şeride doğru sinyal verdiğimde arkada bir fluctuation yapıyor. Yani şu arkada bir pırpır yapma efekti var. Bu Hardware 3 tabanlı bir kamera olduğu için bunu yapıyor. Ama Hardware 4 tabanlı bir kamera olduğu zaman, yani AI 4 yeni ismiyle yaptığı yeni nesil arabalarında o olduğu için Tesla'nın o bunu yapmıyor. O yüzden de hem gece sürüşlerde arkadan ışık gelirken hem gündüz sürüşlerde arkadan tersten ışık gelirken çok çok iyi bir şekilde araba FSD'sini, işte bizim ülkemizde yok ama otopilotu, ondan sonra bunlar çok daha iyi kullanılabiliyor. Hani şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. 173.4 kW, 187, 110, 200, 297 kilometre şu anda dediğim gibi 300 kilometre %80'lik bir şarjda 300 kilometre şu anda bu araba gidebiliyor. Ben 350. kilometre bir şarj istasyonu var ama orada durmaktansa 300. kilometredekini duracağım. Hatta şimdi Tuz Gölü var. Tuz Gölü şarj istasyonu tesislerinin içinde. Tuz Gölü tesislerinin içindeki şarj istasyonu. Orada durmayacağım. Yine bir sürü istasyon var orada. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Arabasını alanlara, yeni standart range alan herkese hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar. Eski araçlar hani gayet güzel. Yani arabaları öldürme fiyatına satmasını kimseye önermiyorum. Hani size işte bu araba anca şu kadar eder, bu kadar eder, eski kaldı falan filan arkadaşlar. Yani ben naçizane söylüyorum, bence o işleri geçin. Bu arabanın altyapısı, sistemleri birebir aynı. Yani ben hani bunu önceden de söylemiştim videolarda. Kendim de hani mesleğim icabı da bu işleri birazcık eğilimliyim. O yüzden detayına kadar da inip de bakıyorum. Ufak tefek değişimler var. Ufak tefek farklılıklar var. Ama sizin hayatınızı çok etkileyecek, işte verdiğiniz parayı çok etkileyecek şekilde, bir şeyleri değiştirecek şekilde Bir değişim yapmanızı sağlayacak şeyler işte batarya kapasitesi, pilin tipi, ondan sonra bu şarj hızı vesaire, böyle esas yani minör şeyler değil de majör değişiklikler bu arabada çok az. Ha, dışında büyük değişiklikler var. Hani size hoş gelmiştir. Onu alacaksınızdır. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ama standart range olan arkadaşlar ve uzun menzilli olan arkadaşlar MTV'si zul gelmiyorsa ödemek, bu aracı değiştirmek şu anda bana mantıklı gelmiyor. Dediğim gibi bugünün şartlarıyla. Ama şartlar değişir. O zaman bunu tekrardan oturur masaya yatırırız. Bugün itibariyle şey yapıyor. Bakın şu anda bir kaç kilometre geldik? 112 kilometre geldik. Burada bir tane istasyon var. Bir sürü istasyon var bu arada burada. Hani şöyle göstereyim yan taraftan hemen. Bakın. Görüyor musunuz kalabalığı? İstasyonların bazıları boş ama hala. Şimdi ben burada şarj etmiyorum. Yolun karşı tarafında da bir sürü var. Hani şuradan şöyle göstereyim. Hani dediğim gibi planlamadan ziyade de hiçbir plan yapmadım arkadaşlar. Sıfır. Yolu biliyorum çünkü. Dedim ki Trugo şarj istasyonu, Google haritalardan şarj istasyonlarını şarj istasyonu diye yazıp arattığınızda çıkan istasyonu mesela yolunuzun üzerindekini arabaya gönderdiğiniz anda araba oraya gidiyor. Oraya doğru gidiyor. Gittiğinde de hatta şöyle bir şey var. Hani bu da ek bir bilgi olsun. Eğer araba manuel olarak başlatamıyorsunuz ya şarj istasyonu için ön şartlandırmayı. Bu arabada eğer şarj istasyonunu buradaki gibi Google haritalardan çekip gönderirseniz onu yapıyor. Buranın şarj istasyonu oldu. Çünkü bu arabanın üzerindeki harita şeyle eşlenik. Google'dan geliyor. O yüzden de bu arka planda sürekli birbiriyle eşlenik bir şekilde işliyor. O yüzden kendi kendine manuel olarak bu şekilde başlatabilirsiniz. Etrafınızda bir şarj istasyonu vesaire gördüğünüzde. Dediğim gibi 115. kilometreye geldik. Hala 17-18'lerde dolanıyoruz. Bakalım vardığımızda kaç olacak? Tekrardan bilgi veriyor olacağım. Arkadaşlar 201. kilometreye geldik. Araba şu anda 201. kilometre ve 181.5 kW yakıyor. Ya daha doğrusu 181.5 watt yakıyor. Yani 18 kW yakıyor araba. Şimdi diyebilirsiniz ki bir önceki videonun geçmiş dakikalarında burası 17 küsurlardaydı. Araba %21 gösteriyordu. Nasıl oldu da 18'e çıktı, burası 24 gösteriyor. Rakım biraz yükseldik. Şimdi biraz aşağı ineceğiz. O yüzden bu otomatik kendisi hesaplıyor. Hani yeni test alan arkadaşlar ya da bu özelliği bilmeyen arkadaşlar için de ekstra belirtmiş olayım bunu. Şöyle, şimdi gördüğünüz gibi 92 kilometre kaldı. 202 kilometrede gittik, yani 300 kilometre. 293 kilometre bir yol gitmiş oluyoruz. 300 kilometre diyebiliriz. Gittiğimizde de %24 kalacak. %24 demek bu araba için ortalama bu tüketimlerde 100-120 kilometre demek. Yani 130 kilometre hızla 420-430 kilometreyi, 400-430 kilometreyi bu arabayla tertemiz, kılçıksız olarak gidebilirsiniz demek.
Bu çok güzel bir veri. Şimdi bu veri yeni Tesla standart range alan arkadaşlar için söylüyorum. 130 km hızlarda izlediğinizde hem bataryanın küçük olmasından kaynaklı hem de LFP batarya olmasından kaynaklı da yüksek ihtimalle bir şeyi var. Adı nedir? Tüketimin farklılıkları var. O yüzden yüksek hızlarda biraz değişiyor işler. Çünkü NMC pillerin enerji yoğunluğu daha fazla, LFP'lerin biraz daha az. Onların da kendine göre avantajları var vesaire vesaire. Oraya girmeyeceğim zaten. İkisi de güzel teknoloji. Ama şunu söyleyebilirim. Standart range yeni kasa aracın bu hızlarda gidebileceği yol maksimum 320-330 km arkadaşlar. Yani net olarak bu arabada minimum 80, maksimum 110, 120, 130 km hız menzil farkı olacak şekilde iki araç arasında fark var. Uzun menzilli aracını satacak, yeni kasa Juniper alacak olan arkadaşlar için güzel bir test olmuş oldu bu. Kendim için de güzel bir test olmuş oldu. Kötü bir yol koşulunda, yani rüzgarın fazla olduğu, iniş çıkışların, sollamaların, durmaların, kalkmaların çok olduğu bir yolda 300 kilometre yol yapıp üzerine 120 kilometre daha yapılabilecek olması gerçekten güzel. Süper bir şey bu havalar için. Zaten bu araç NMC pilli olduğu için şarj hızı da daha yüksek. O yüzden eğer daha önceden söylediğim gibi eğer MTV'si size dokunmuyorsa bu arabanın, o zaman bu arabayı, yani uzun menzil 4x4 514 beygirlik Tesla 2023 kasa long range'i kullanmakta hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani arabanın dışını beğeniyorsanız, delikli koltuk istiyorsanız bambaşka, başka bir şey söylüyorum ama bu mükemmel. Bunu söyleyebilirim. Bir sonraki güncellemeyi zaten istasyona girdiğimde vereceğim. 87 kilometre kaldı. Sabit 130'da gidiyorum, görüyorsunuz. Bunu görmek gerçekten iyi oldu. Şimdi burada size bir de bilgi vermek istiyorum. Aracı bir tane MagSafe'li şarj cihazı aldım. Spigen'den aldım arkadaşlar. Marka ismi geçtiği için hani söylemek zorundayız. Reklam değil. Herhangi bir işbirliği yok. Sadece bilgilendirme amaçlı. Oturduğu yer, buranın oynar başlıklı olması, ondan sonra bunu tip C'den alması vesaire. Yanlış hatırlamıyorsam 25 Watt'a kadar da bir güç sağlıyor. 15 de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Zaten iPhone'lar yanlış hatırlamıyorsam MagSafe'den 10-15 üzerinde almıyor. O yüzden çok önemli değil. Ama tutuşu, ondan sonra sallanmayıp burada kendini tutması falan çok güzel. Dokusu vesaire. Herkese öneriyorum. Alabilirsiniz. Gerçekten güzel. Kullanımı gayet hoş. Şimdi bir de öbür tarafta var. Şurada. Bu da aracı daha doğrusu telefonu şarja takmadığım zamanlarda sadece buranın Haritasıyla işte şehir içinde genelde birbiriyle uyumlu mu değil mi diye bakmak için burası tutucu arkadaşlar. Sadece tutucu olarak kullanıyorum bunu. Hani hem sol tarafında hem sağ tarafında bir tane olsun istedim. Biri şarj etmek amaçlı. Buradan tip C'ye bağladım. Aşağıdan bunları da böyle arkadan trim, bu aralardan trimlerin arasından geçireceğim. Şimdilik uğraşamadım yani. Bunu da böyle belirtmek istedim. Bir sonraki güncelleme şarj istasyonunda yapacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla yolun karşısını almışım. O yüzden %24'te değil de %36 ile vardım. Bilginiz olsun. Şu anda 247-250 kilometre yol geldim. 18 kilowattla geldik. Bir işte 180 kilometre daha gider. Yani verilerimizde bir sıkıntı yok. Yine 420 kilometre, 430 kilometre falan bir yol yapıyoruz. Bir sıkıntı yok. Şimdi aracımızı şarja takacağız. Şeye geldik. Bu Gülpınar tesislerine. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Birazdan şarj hızını da paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi aracı bağladık. 1 saat 30 dakika diyor %100'e kadar. Bizim buradan gideceğimiz yer hemen şuradan yazalım. Şöyle kaç kilometre ihtiyacımız var. Onu 175 kilometre buradan Tarsus'a gideceğiz. Hesaplanıyor, hesaplanıyor. Şu anda -2 ile varırsın diyor. Yani bu şekilde gittiğimizde hani <laughs> şu 5 dakika durmak bile yetiyor aslında şu anda ama hani biraz daha fazla duracağız zaten. Şu anda bu arada 121 kilovata geldi. Biraz daha hızlı olur normalde. Ama bence istasyondan kaynaklı bir sıkıntı olabilir. 180'lik bir istasyon. Gerçi şarj eğrisine göre de biraz normal gibi şu anda 145'lerde falan veriyor. Şöyle bir takip ediyorum tekrardan. Bakıyorum 146'yı gördü. Onun haricinde ekstra bir yapıyor mu? Yok. 146'da kaldı. Aynen. Gördüğünüz gibi 18 kilowatt 247 kilometre, yani 250 kilometre bir yol geldik. Mesela 218 kilometre daha bir yolumuz var. Mesela şu anda 250, 218 daha 420 kilometre. Yani 420 kilometreyi sıfırdan 100'e gidebiliriz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şu anda aldığım güç güç bile değil. Hani şarj şu anda 186 kilometre, şu anda 195 kilometre. Yani 8 kilometreye aldım ya almadım. Hani o yüzden dediğim gibi 420 kilometre bu araç yapabiliyor. Hani bu da güzel bir bilgi olmuş oldu. İlerleyen arkadaşlar bugün Arefe'den bir önceki gün saat işte hatırlamıyorum, öğlen saatlerinde 4 gibi falan yola çıkmıştık herhalde. Bakın geldiğimizde istasyonlar boş. Şurada 2 var. 2 burada 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane burada soket var. 16 soketin totalde dolu olanı 1, 2, 3, 4, 5 araba. Bu kadar.
Yani 16 soketten 5 araba dolu. Geriye kalan 11 tanesi boş. Burada bir sürü marka var. Trugo var, Astor var, On Charge var, En Yakıt var, B-Full var, işte E-Şarj var. Ondan sonra E-Şarj'ın hatta 4 tane var gibi gibi bir sürü marka var. Güzel bir istasyon, güzel bir tesis. Böyle gördüğünüz gibi bu sene bir öncekindeki gibi öyle elektrik kesintisi falan da yok. Çok fazla bir yoğunluk da yok. Yüksek ihtimalle yarın daha fazla yoğunluk olacaktır. Arefe günü çıkanlar olduğu için. O yüzden şimdiden herkese iyi yolculuklar diliyorum. Yüksek ihtimalle bu videoyu yetiştirebilirsem bayramda, yetiştiremezsem de bayramdan sonra paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, bakın 24 kW aldık. 75 kW şarj gücümüz var. Şu anda detaylara bakıyoruz. Bakın. Tam güç alıyoruz. Tam güç. Şu anda %66 şarjımız. Şöyle hemen bakıyorum. Varışımızı kaç kilometre gösteriyor? Varışımızı buradan %27, %30'la varacağız. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz sona erdi. Yaklaşık bir 2 kilometre sonra evimizde olmuş olacağız. Son şarjdan bu yana şurada gördüğünüz gibi araç 215 kilometre geldi. 141 watt yaktı. Yani 14 kilowatt yaktı. Sürekli yokuş aşağı geldik. O yüzden hani bu aldatmasın. Bu arabanın 130 kilometre hızla 17-18 civarlarında yaktığını, 420 kilometre yol gidebildiğini bir kere daha ispatlamış olduk. İspatlamaktan ziyade göstermiş, deneyimlemiş ve insanlarla paylaşmış olduk. İşte bazı kanallarda şeyi görüyorum. İşte eski kasa LR'la, yani eski kasa long range'le yeni kasa standart range'in aynı gidebileceğini söylüyorlar. Yani çok yıpranmış bir batarya için belki, ama ikisi de aynı yıpranmış bir batarya şekli için mümkünatı yok. Yani onu direkt söyleyebilirim. Zaten şöyle benim arkadaşımda da var. Onunla da bir deneme yaptık. Arasında ortalama 80, 100, 110 kilometre yerine göre bir fark oluştuğunu ben şey yaptım, gördüm. Hani bu gördüğüm için de bunu rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Bunun videosunu da ayrıca koyacağım. Bu videoyu koyduğum, yani o karşılaştırma videosunu, yani yeni kasa SR'la standart range'le eski kasa long range benim aracımın birebir aynı yolda arkalı önlü rüzgar tüneline girmeden gittiğimiz zaman kaç kilowatt tükettiğini göstereceğim ve bunu herkesle paylaşmış olacağım. Ha, benim yaptığım da çok doğru olmayacak belki de. Çünkü arkadaşın arabası daha yeni, hiç yıpranmamış bir batarya var. Benim bataryamın yıpranması şu anda %4 falan benim baktığım kadarıyla. O yüzden de böyle bir durum söz konusu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı, beğenmeyi ve mümkünse daha fazla insana, daha fazla yeni elektrikli araç kullanıcısına bu videoları göndermeyi unutmazsanız mutlu olurum. İyi seyirler.